Adam gibi kes. Senden korkulur.
Sayın Celal Bey, Üçyol'umuzun ender yetişen bir şairimiz varmış, tanınmış simalardan. Bunu bize tanıtır mısınız?
Tabii memnuniyetle. Yöreler belli özellikleriyle tanınırlar. Çok güzel işte doğa yerleri vardır, işte tarihi yerleri vardır ve o yörenin sanatçıları vardır. Ne mutlu ki Üçyol'a. Üçyol'da bunların hepsi var. Tarihi yerlerimiz var, doğa harika ve o doğada, o tarih içerisinde yetişmiş bir şairimiz de var. Şairimiz İbrahim Saraç, espri yüklü bir şair, doğa şairi. Gördüğü her konuyu insan duyguları içerisinde şiire dökebilen bir insanımız. İbrahim Saraç, Üçyol beldesinin Kütüklü Mahallesi sakinlerinden, Saraçgil diye bildiğimiz köklü ailenin bireylerinden birisi. Ben sözü fazla uzatmadan onun güzel şiirlerinden bir ikisini kendisinin okuması şeklinde sözü ona verelim isterseniz. Buyurun Sayın Şair.
Teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi senelerden beri ben bu işi yapıyorum. Her yönüyle doğanın, insanların hareketlerinden duygulanarak şiirlerimi yazıyorum. Aşağı yukarı 100'e yakın şiirim var. Bu güzel ormanlarımızdan duygulanarak yazdığım bir çam ağacı şiirimi okuyorum. Tüm doğayı yeşil ile süslersin, hava verip insanları beslersin. Her canlıya gel gel diye seslersin. Doğanın güzeli sen değil misin? Azalmıyor hiçbir zaman toprağın, ne hikmettir dökülmüyor yaprağın. Hayat verir bize yeşil çardağın, yurdumun güzeli sen değil misin? Dört mevsimde değişmiyor hiç rengin, süsleyip doğayı edersin zengin. Ağaçlar içinde yok senin dengin, vatanın güzeli sen değil misin? Süslüyorsun dağı taşı ovayı, insana verirsin temiz havayı. Ağacından yaptık biz de yuvayı, hayatın güzeli sen değil misin? Ağacından olur insana beşik, mezarımda tahta evimde eşik. Elbette gelecek bize de keşik, üstünü kapatan sen değil misin?
İbrahim Saracım ölüp gitse de, çam ağacı mezarımda bitse de, kuşlar gelip dallarımda ötse de, ahiretin güzeli sen değil misin? Efendim bunun üzerine <clears throat> Üçyol beldemizin